Galatasaray, yeni sezon öncesi transfer çalışmalarında gaza bastı. Özellikle şampiyonluğun ardından Muslera ile yolların ayrılması, camiada büyük bir boşluk yarattı. Sarı-kırmızılı yönetim, kaleci pozisyonunda yaşanan bu krizi bir an önce çözmek istiyor. Uzun süredir Avrupa'nın dört bir yanında kaleci arayışlarını sürdüren Cimbom, sonunda aradığı ismi buldu. Inter'in tecrübeli eldiveni Yann Sommer. Sarı-kırmızılılar, Inter'de forma giyen İsviçreli file bekçisi Yann Sommer için resmen düğmeye bastı. Hem tecrübesi hem de istikrarlı performansıyla dikkat çeken Sommer, Galatasaray taraftarını heyecanlandırdı. Ancak bu transferde en büyük pürüz Inter cephesi. İtalyan ekibi, yaz aylarında Hakan Çalhanoğlu'nun Galatasaray'a gitme ihtimalinin takımdaki dengeleri bozmasından çekindiği için, Sarı-Kırmızılılara oyuncu satma konusunda temkinli yaklaşıyor. Inter yönetimi, bir yıl daha sözleşmesi bulunan Sommer'in takımdan ayrılmasını istemiyor ve deneyimli kalecinin sezon sonuna kadar takımda kalmasında ısrarcı. Buna rağmen Yann Sommer'in Galatasaray'a sıcak baktığı ve menajeri aracılığıyla olumlu dönüş yaptığı öğrenildi. Tecrübeli kaleci, kariyerinde yeni bir meydan okuma için sarı-kırmızılı formaya yeşil ışık yaktı. Transferin gerçekleşmesi için ise tek engel Inter'in bonservis beklentisi. Galatasaray yönetimi, İtalyan kulübüne cazip bir teklif sunarak Sommer'i kadroya katmak istiyor. Geçtiğimiz sezon Inter formasıyla tam elli üç maça çıkan Sommer, bu karşılaşmalarda sadece elli beş gol yedi ve yirmi iki maçta kalesini gole kapadı. Maç başına yediği ortalama bir gol, deneyimli eldivenin ne kadar istikrarlı olduğunu ortaya koyuyor. İsviçreli yıldızın transferi gerçekleşirse, Galatasaray kalesinde yıllardır özlenen güven duygusu yeniden tesis edilecek. Sarı-Kırmızılılarda transfer görüşmelerinin kısa süre içinde tamamlanması bekleniyor. Taraftarlar ise Sommer'in gelişiyle hem Süper Lig'de hem de Avrupa'da kalede büyük bir avantaj yakalanacağına inanıyor.